İnsana da böyle mi giriyoruz abi?
Hı hı.
Bu acayip bir şey ya.
Oo. Hasta gitmiş. Bunun ciğeri yok. Ciğersiz.
Barış Akpolat. Tanıştırayım. Da Vinci abi.
Bu mu?
Bu. Şimdi bak, bize insan vermediler deneyelim diye.
Aslında tabii daha gerçekçi olması açısından iyiydi yani.
Yapabileceğimize inanıyorduk.
Hasta gitmiş.
Şimdi biz ama bunu anlatacağız.
Evet.
Yani bunu bir dalak varsay. Dalağını alacak.
Ya daha böyle
Uykuluk.
daha güzel bir organımız yok mu? <laughs> Niye dalak yani?
Kalp.
Kalp. Kalp. Evet.
Bu bir kalp şimdi.
Açık kalp ameliyatı yapacağız ama önce tabii kalbi açmamız gerekecek.
Sol kapakçığı değişecek bir kalp var elimizde. Ben uzun yıllar böyle şeyler yaptım Barış. <laughs>
<laughs> Ya hadi geç.
Şimdi bu PlayStation 4 dedikleri hikaye. Şimdi buldum. Basıncımı uyguluyorum. Bırakıyorum. Önce bir bıçakları böyle bir...
Kıvılcım çıkartmayı denesene.
Görüyor musun? Ben şuraya gireyim şuraya.
Hocam oradan gir, evet. O olur o.
Şurayı bir gözüme kestirdi.
Abi ne yaptın ya?
Yapıyorum lan işte baya. Hasta yırtıldı lan.
Ya ne kabiliyetsiz çıktın.
Kılları görüyor musun Barış?
Evet.
Bak şimdi.
<laughs> Uçlarından kırıklarını alsana onu. Doğuştan berber cerrah.
Bunu burada alıp atalım.
Evet. İçinde ne yazıyor?
Teknolojiden anlamayan adam.
Anlamayan adam. Bak. Vallahi yazıyor lan.
Şuraya basın, şuraya bak. Böyle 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 basın, abone olun bu kanala.
<laughs>
Basın, abone olun. Oo. Gördüğünüz gibi
Vallahi gerçekten çok seksi görüntüler bunlar.
şu çekirdeği de alayım bak. Bu çekirdeğin boyutunu düşünebiliyorsun değil mi? Yer misin canım?
Yemem mi ya? Abi tutturdu doktor olacağım diye. Dedim ne anlarsın sen doktorluktan?
Bak bunu işte suni dölleyeceğim şimdi Barış bak. Bak suni döllenme yapacağım burada şimdi. Rahmin içine de böyle pat diye yerleştiriyor.
Barış Akpolat beğendin mi Da Vinci'yi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Eve alalım mı bundan?
Bak PlayStation at çöpe.
PlayStation'ın yerine bunu alalım ya. PlayStation çöp abi. Bunda çok acayip GTA falan oynanabilir bence. Ben sana söyleyeyim. Elma armutla biz yani bir 10 yıl bununla uğraşırız yani.
<laughs> Teknolojiden anlamayan adam dedik. Adamı son teknoloji bir cihazın yanına getirdik. Şu anda hiç teknolojiden anlamayan adam Barış Akpolat şu an kırıyor galiba. İçeride bayağı bir tombala sesleri geliyor. Ne yapıyorsa.
Para gitti ya.
<laughs> Barış Akpolat şu anda ilk kez böyle bir cihaz görüyor. Ben de ilk kez gördüm ama o kadar kolay ki kullanması, resmen 2 saat içerisinde şu anda bayağı bir şeyler yapabilir hale geldik. Bu insanlık için gerçekten çok önemli bir makine. Her hastanede keşke olsa ve insanlığın hizmetine girse. Kesinlikle çok başarılı. Biz cerrah değiliz ama on cerrahmış gibi bir sürü şey yapıyoruz. Değil mi Barış?
Çok acayip şeyler oluyor burada.
Gördünüz mü Barış kafayı kaldırmıyor yani. Bastı kafayı <laughs> gidiyor.
Toplamda.
Dünyada 3000'in üzerinde sistem var. 500 binin üzerinde ameliyat yapılıyor bu sistemle. Türkiye'de de 21 tane sistem var çalışan ülkede. Biz de yaklaşık 2000 civarında ameliyat yapıyoruz şu anda.
Ben burada sanat eseri yaptım ya.
Elma vereyim soyar mısın? He?
Elma soyarım abi.
Elma soyarım. Tamam, ben sana elma getireyim. Çabuk olma, elma bitiyor. Şimdi Barış Akpolat basur ameliyatı yapacak size.
Lütfen genel cerrah.
Tamam, basur ameliyatı yapacak hepi topu. Bu basur.
Happy topu mu?
Evet. Bu kıl dönmesi. Poposunda bir hastanın bundan gibi bir şey var. Bunu temizleyecek şimdi.
Ya ne pis pis muhabbetler, daha güzel bir şey yok mu?
Evet. Rica ederim Bülent Hocam. Arkadaşım basur sorununu çözmesini merakla izleyeceğiz. Havada tutuyor. Vay, kaldırdı. Elini korkak alıştırma. Bak sallanıyor. Gitti gitti. Aort damarını paramparça ettin aslanın. Barış Akpolat çok hassas bir operasyon yapıyor. Barış Akpolat ne yapıyorsun? Bize kısaca anlatır mısın?
En ufak bir fikrim yok hocam.
Oo. Oğlum dedik ki anlıyormuş gibi davran biraz burada diye.
Heh.
He.
Oldu. <laughs> Düşünsene böyle doktor oldu. Heh.
He oldu.
Girdik. <laughs> Nereye girdin? Abi ben o makineler var ya, para atıyorsun oyuncak çıkıyor yani. Onlardan hiç alamadım. Bu da ona benzedi şimdi.
<laughs> Yalnız boyutu resmen anlıyorsun ya.
Lensleri var içinde. Biri sağ göze adanmış, biri sol göze adanmış. Bunun da uç kısmında bak iki tane kanal var. Etrafındakiler de ışığı oraya ileten fiber kanalları. Kamera ünitesine geliyor. Kamera ünitesinden de bunun arkasında aslında iki tane yüksek çözünürlüklü 1080 çizgi işleyebilen iki tane monitör var.
Burada bildiğimiz cerrah oturuyor ve cerrah sadece elleriyle değil de bu robotla bu işi yapıyor, değil mi? Nasıl bunu anlatabiliriz doğru?
Aslında şöyle söyleyebiliriz. Bu çok komplike bir cerrahi enstrüman. Yani bir makas neyse robot da aslında odur.
Onun yerine geçiyor, değil mi?
Sonuçta cerrah bir makası kullanarak nasıl ameliyat yapıyorsa robotu kullanarak da öyle ameliyat yapıyor. Robotun akıl fikri veya herhangi bir olayı idare etme yeteneği yok.
İlk başta cerraha kattığı bir hareket yeteneği var. Yani sistem ellerinin hareketlerini taklit ediyor. Bir taraftan da çok ciddi, çok kaliteli, üç boyutlu bir görüntü veriyor.
Robot cerrahın el bileği hareketini hastanın içerisine iletmesini sağlıyor. Başka bir teknoloji yok bu şekilde.
Evet.
Yani hastayı açmıyorsunuz.
Ha, doğru.
Küçük deliklerden enstrümanları içeri sokuyorsunuz ve
Ellerinizi için.
Ve el bileğini taklit ediyor.
8 milimetrelik enstrümanla koca elinizin hareketini yapıyorsunuz içeride.
Doğru tabii, evet.
Orada el dönemez yani.
Robotun esas avantajı bu.
Tabii insanın içine elini sokup bileğini dön sanmıyorum öyle oldu.
Başka türlü bu teknolojiyi hastanın içerisine şu andaki imkanlarla transfer edemiyoruz.
Barış Akpolat, hastanemizin acil servisine gelen hastamız karpuz.
Bir adet karpuz geldi yani.
Karpuza hemen bir ilk yardımla girişiyoruz. Nasıl? Hasta nasıl? Nabız nasıl?
Hasta iyi.
Şimdi ben bir şeye bakayım, sonra sana devredeceğim.
Tamam.
Karpuz kestim, yer misin Barış? Hasta ne şikayetle geldi Barış Akpolat?
Hastanın içinde siyah çekirdek varmış.
Oo, çok sert.
Oh no.
Şimdi dur bir dakika. Blender'ı çalıştırıyoruz. Barış, karpuz çekirdeksizmiş, iyi.
Acaba kan kaybından ölmüş olabilir mi dersin?
Barış Akpolat ne diyorsun bunu? İyi huylu mu bu?
Bu baya kötü. Bu üf.
Çok art niyetli.
Üf. Bir yakınlaştırsan ona iyice. Eh. Abi ben böyle şerefsizlik görmedim yani.
Ben buradan bu duvara sokayım bunu gitsin.
At. <laughs> Oo, şeytan gibi şerefsiz.
Oo. Gözlere bak.
Angry Birds lan bu.
<laughs>
Paraya kıydık, makineyi aldık, karpuzla uğraşıyor herif. Bu alet 2,5 milyon dolar. Bak bak ellere bak bak. Sanki 15 yıllık cerrah.
Patates parmaklı cerrahlar kullanabilir. Bu bize göre yapılmış.
Bir geri gel biraz.
Yok bir dakika dur.
Doğal el titremelerini cihaz hastaya iletmiyor.
Absorbe ediyor.
Filtre.
Ha.
Filtre ediyor. Yani o minimal titremeler hiçbir şekilde hastaya yansımıyor.
Lan oğlum bozacağım, atılacağız dışarı lan.
Ya dur.
Bu bırakmıyor da ha.
Timur'u eve istiyorum ben bundan ya. Ofise koyalım lan.
Of. <laughs> Bak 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 bak.
Oo,
Nasıl hakim ya? Nasıl biliyor ya?
İşte karpuz suyu böyle üretiliyor.
Düzgün mü?
Ya, error verdi, dur. Barış Akpolat koca aleti pert etti. Barış Akpolat, çok iyi programlar yaptık seninle birlikte.
Çok çok korkuyorum Timur.
Çok güzel şeyler yaptık bugüne kadar. Ya.
Teknolojiden anlamayan adam berberde. Yani
<laughs> Ya.
bak gerildim bak, gerildim bak. Alet bir sinirlense karpuza yaptıklarımız yüzünden.
Tamam, yalnız.
İyi galiba.
Neyse lan, olay sana yoğunlaştı. Ben rahatım. Çok gerilmeme <laughs> gerek yokmuş anladığım kadarıyla.
Allah. Bak.
Geliyor Barış, geliyor. Tarak geliyor.
Konuşmayalım.
Aa, iyi oldu. <laughs> Var sen ne adi, ne şerefsiz bir adamsın. Ben sana daha neler yapacağım, dur bak. <laughs> Oh oh. Tarıyor valla. Dünyanın en pahalı berberindesin şu anda.
Evet.
Ulan teknoloji anlıyor mu lan?
Alo.
Abi İstiklal Marşı'nı tersten okuyayım istersen.
<laughs> Sakal kesim 500 bin dolar.
Ama sakallara dolaş.
<laughs> Saç tıraş 1 milyon. <laughs>
Burun kıllarını alabiliriz abi.
Yok, o topa girmeyelim.
Ha, iyi fikir. <laughs> Aa, iyi oldu. <laughs> Yolu ne oğlum?
Dur bir çekelim istersen.
Çok konforlu değil şu an.
Evet, değil tabii, evet.
Oh. Barış geçmiş olsun. <laughs> Patates oldu adam, patates oldu resmen.
Gayet güzel tarıyorsun, bravo.
Buna sene de yalnız eğilim varmış ha.
Vallahi ben de yeteneğimi keşfettim sayenizde ya.
Vallahi ben de manuel yapıyorum.
Ama sakala da bir şey yapmak, iltifat etmek lazım yani.
Oo, ha?
Şimdi benim sakalı taramak.
Evet, sakal da bence diziye girer yani.
Sakal da maşallah çok sağlıklı gerçekten.
Muhteşem Yüzyılda oynar yani.
Bizim sakalımız çok cabbardır. Hep öyle övünürüz.
Yan tarafları da tarayalım ya.
Sakallarımın güzelliğini argan yağına borçluyum.
Barış nasıl hissediyorsun Barış?
Daha alıştım, rahatım.
Paçandan dökülenler ne?
Çiş.
<laughs>
Vallahi oldu ha.
10-15 atarsın artık.
Bahşiş istiyor.
Ayıp ettin abi.
Saçlarını vesaire.
Makine akşamdan kalmış. Karpuz, peynir.
Hakikaten güzel ya. Ben epeydir bu berbere geliyorum Barış. Çok başarılı. Şubeniz kaç tane var?
Caddede var mı sizin şube?
<laughs> Ama örebilir misin bunları böyle mesela? Altına da boncuk taksak diyorum.
Bak görelim.
Aa, evet abi, evet tamam yeterli. Ben tamam oldum Barış.
Alayım canım.
Şimdi tespih çekebilir mi bu alet? Bir o kaldı. Tarakla olan başarısını gördük. Böyle böyle hani Külhan Bey tesbih çevirme havası var mı bunun?
Hani böyle bir tophane havası verelim mevzuya. Bir nargile.
<laughs> Çok güzeldi. Ha, bak bu da öyle olabiliyor.
<laughs> Ya tıbbın geldiği nokta işte bu. <laughs>
<laughs> Bu bittiği noktada şu anda.
Kelimeler kifayetsiz.
Evet.
Bir tane de şuraya koyayım, onları oynarız.
Heh, tamam.
Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz tavamızı
iPhone'umuzu yerleştiriyoruz ortasına şöyle.
koyuyoruz. Şöyle.
Evet.
Evet. Şimdi